Arkadaşlar merhaba. Yarın yirmi üç Nisan, o yüzden de okula arkadaşlar rengarenk, ay rengarenk diyorum, kırmızı beyaz kıyafetlerle gelmeli. Bu benim birinci seçeneğim. Ondan sonra burada ikinci ve üçüncü seçeneği var. Şimdi onları giyip size göstereceğim. Berkaycık, arkadaşlar merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Size göstereceğim. Bu da ikinci seçenek arkadaşlar. Etek, üstünde ise bu tişört. Şimdi ise başka bir tişörtle deneyeceğim bunu tekrar. Bu da üçüncü seçenek arkadaşlar. Ve biz bir tane daha seçenek bulduk. Şimdi ise onu göstereceğim. Ve bulduğum seçenek de bu. Dördüncü seçenek de bu. Altına kot, üstüne kırmızı tişört. Peki siz en çok hangisini beğendiniz? Birinci elbise mi, ikinci mi, üçüncü mü, yoksa bu dördüncü mü? Yorumlara yazın. Arkadaşlar biz markete gitmeye karar verdik. Belki yeni bir şeyler vardır. Onlara bakacağız. Ve belki de bir şeyler alırız. Hazırız arkadaşlar. Şimdi ise gidelim. Berkay'ın galiba uykusu var. Böyle sıralara gidiyor. Hadi çuf çuf. Çuf çuf çuf. Geldik arkadaşlar. İlk önce Waikiki'ye geldik. Oradan bir şeyler bakacağız. Gel. Koş. Direkt böyle girişte yirmi üç Nisan yazıyor. Demek ki yirmi üç Nisan'la ilgili bir şeyler var. Çıkıyoruz arkadaşlar ama Berkay direkt oyuncakları gördü. Arkadaşlar burada yirmi üç Nisan kıyafetleri var. Şimdi bunlardan seçeceğiz. Arkadaşlar çok güzel beyaz şort bulduk. Onun üstüne bu kırmızı, orada kırmızı tişört var, uyuyabilir. Bakalım ona da. Ve böyle kırmızı tişört bence buna güzel uyar yani, güzel. Belki oyuncak kuşu diyor. Ve böyle bir de var siyah. Arkadaşlar ilk, ilk takım böyle. Altında beyaz şort, üstünde ise böyle beyaz Atatürk olan. Ben bunu çok beğendim. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu seçenekte arkadaşlar üstü değişti ama sadece rengi değişti. Bu siyah, öbürü ise beyaz. Ben beyazı şu an daha çok beğendim ama bakalım bir tane seçenek daha var. Arkadaşlar şimdi ben bu taytı giydim. Ben bu taytı, taytı beğenmedim. Ben ilk başta giydiğim şortu beğendim. Çünkü bu giymer ya, ben pek beğenmedim. O yüzden şort alalım bence.
Arkadaşlar ben bunu bu takımı aldım. Böyle takım yaptım. Şimdi ise Berkay'ca bir şeyler bakalım. Hazır mısın?
No, no.
Hadi gel bakalım.
Oh, oh,
Berkay bak, bu çok güzel. Ya da bak, bunun da bu olur, çok güzel olur. Güzel değil mi? Böyle de olur arkadaşlar. Üstü kırmızı, altı beyaz. Arkadaşlar Berkay'a bunu almaya karar verdim. Güzel mi? Güzel mi? <laughs> Berkay sadece oyuncak istiyor. Tamam hadi bakalım o zaman.
no.
Berkay artık asansör istiyor. Berkay artık asansörü çok seviyor.
Santa.
Arkadaşlar Berkaycık bu uçuyor. İkili dönüşen figürler. Hadi please de please.
Yeah.
Please de. Tamam istemiyorum. Hadi gel. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Deneyelim bunları. Arkadaşlar biz Berkaycıkla kıyafetimizi giydik. Benim böyle oldu. Üst, altımda şort, beyaz şort. Üstümde ise kırmızı. Berkay çok güzel oldun. Altında kırmızı kot. Kravatı var Berkay'ın Atatürk'lü. Ve böyle beyaz bir gömleği dön. <laughs> Dön Berkaycık dön. Oha, bak böyle. Arkadaşlar kim daha güzel ol- olduysa yorumlara yazın. Ben mi? Berkay mı? Böyle yazın yazın bak buraya. <laughs> Herkesin yirmi, herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Değil mi? Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.